Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kurt Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Ve sonunda sürgünden kurtulduk arkadaşlar. Ölelim, şehir atalım buradan. Çelimizi çöpümüzü topladık satmaya. Rüzgarlı itemleri yapmaya sıra. Öldürsün de şuradan atalım şehrimize. Şimdi bana kızacaksınız ama ne yapayım? 15 emişli kuşağı almak zorundayım. Neden diye soracaksınız da şunu artı 6 veya artı 7'ye basaraktan kuşağı atacağım. Şimdilik bu idarelik bunu kullanacağız. Sonra bu kuşağı artı 19 yapabiliriz inşallah. 19 emişti. Şunu alalım. Aldık mı? Aldık. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bana ay ışığı lazım. Son paramı da ona kullanacağım. Ay ışığı. Sonra pazarımızı kurarız. Şöyle en sonlara gidelim. Şuradakiler çok pahalı. Geçelim. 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 Daha düşük fiyatlara var mı acaba, merak ettim. Yok. Yok. Gözden kaçırmayalım. Çok pahalı. 26 yapar. 26 yapar. İki tane 100 aldığımızda. 200'lere bakalım. 150. 200, 200. En uygunu bu ay ışığı. Şunu bir çekelim. Valla orada bize artı basma malzemesi alacağım çünkü. Dün bunu artı 8'e bastım. Bunu pazardan aldım. Sırf 15 rüzgar, sırf saldırı hızı yüzünden aldım. Şeytan yok ama olsun, idarelik yeterli. Bu ay ışığı da zaten kutsama küresi için alacağım. Şunu da artı 8'e basacağım çünkü. Bu kalan malzeme de ona. Önce bir ay ışığını açalım. Ay ışığımızı açtık. 16 tane kutsama küremiz çıktı. İnşallah fazla beni zorlamaz. İlkinde ekler. Harbiden ya, niye böyle? Bu yeni serverler de böyle ekledi. Hadi. Ha, bunu da ekledi. Şurada bir şeyler vardı. Onları da ekletelim. Bilezikler eklenmiş, eklenmiş, eklenmemiş. Şunu da ekletelim. Eklendi. Bu. Ekle. Ekle, bunlara değiştirim alacağız, atacağız. Heh, buna da eklendi. Güzel oldu.
Normalde yarım saatte yerdekileri topluyorum, satıyorum. AS diyelim ya. <coughs> Şimdi artı basma malzemesini alalım. Şimdi ayakkabımızı artı 7'ye deniyoruz. Olursa 8'e deneyeceğiz. Oldu. 8'de ne istiyormuş? Uf, çile bu. Ha, çile. Onu da alalım. Çilemizi de alalım. Şöyle aldık itemimizi. Şöyle de 8 atalım. Şuradan da bir kurtulalım. Of, harbiden ya. <laughs> Ben bunu en doğrusu videosu 8 yapayım. Gel oğlum hadi şunu bir 8'e at. Ha şeyle at. Ejderha parşömenleriyle.
Parça.
Lan o değil, o değil.
Ne? 9 atalım.
Yok yok, atmam 9'a.
Bu.
Hadi.
1, 1, 2. Ah be. Geçmedi.
Geçmedi mi? Ne geçer ki zaten.
Direkt hızlıca. Soğutmadan direkt.
Hadi gel.
Sen at.
Ben mi atayım?
Sen at, gelecek. Gel. Malzeme yok.
<laughs> Uf. Hadi at oğlum hadi.
Artı 8.
Söyle.
Artı 8 edemiyoruz.
Artı 8. Hadi.
Parçama kalmamış ama.
Var var.
Geliyor. Ah be, hızlıca. Var mı?
Sen uğursuzsun lan.
Kutsamayla.
<laughs> Sen uğursuzsun.
<laughs> Geçti hızlı değil mi kutsamayla?
Bu o değil. O değil, o değil. Perşumayla. Önde önlerde perşumaya. Ha, oradan bir tane al. O değil.
Üçüncü yerde.
Hadi hadi çabuk.
Soğutmadan.
Soğuttun ama. Ha.
Bak direkt hızlıca.
Aferin.
Soğutmadan.
Neyi soğutmadan? <laughs> Geçtim ona bak. Malzememizi aldık. 5'e bastık. 6'ya deneyeceğiz. Olursa 7'ye deneyeceğiz. Tamamlandı. 7'de ne istiyor bakalım. Beyaz inci artılı hatıra bilmem ne kadar fiyatı. Deneyeceğiz. Ve bir tane beyaz incimiz var. Başka da halledemek ve 7 geldi. Hadi be. Artalım, artı 6. 7'yi bir daha basamayacağız. Maalesef. Bunu yaya atacağız. İdarelik artık böyle kullanacağız. Şöyle kuşağımızı emzireceğiz ama burada o 5 ortalama veriyor. Düşük aslında ya. O şeyinden dolayı düşük. 15 emişli olduğundan dolayı.
Bence yarı insan yapalım. Bir tane ucuza bulup al.
Oğlum o Anka yayını burada bulamam. Ben burada bekleyemem. Fazla bekleyemem. Bir an önce buraya şampiyon yapıp buradan kurtulmak. Başka bir şey yok. Ondan sonra burada itemlerimizi güzel ekipmanlarımızı alacağız. Bir şeyler alacağız, dolduracağız. Ondan sonra gideceğiz servere. Ne yapayım? Başka çare yok. Attık. Şunu da takalım. Takalım.
Şeyimiz vardı ya, şunlar. Açalım arkadaşlar bunu. Şunu da şöyle yapalım. Neler çıkacak? Liderin kitabı. Şöyle hızlı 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 basalım. Efsun değiştirme çıktı. Ekleme. Hızlı hızlı nelerimiz var? Kutsama, bağlı kutsamalar hiç sevmiyorum ya. Boşa yer kaplıyor ama şunlar güzel oldu. Başka neler var? Başka başka başka. Bir şunlar neyimin nesi? Şurada neydi onlar? Şu. Nerede? Bu. Bu. Arkadaşlar sadece burada zaten burada element aramıyoruz. Sadece HP arıyoruz. Bu HP bize yeter. Hem de bıçak 10, pençe 10, çift el 10. Hadi be. <laughs> Kritikte gelseydi güzel olurdu. Güzel oldu. Bunu zaten şimşekleri atacağız. Buna da HP arıyoruz. Ne geldi? Delici. 10 delici gelse ne olurdu? Ne geldi? Gelmedi. Ne geldi? Gelmedi. Gel hadi oğlum sen at.
Ne yapacağız?
Yanlışla atma da şu gümüş kolyeye de at.
Oo, 29 tane var.
Hadi.
Direkt ne istiyoruz?
Bakayım.
CPU X, X bonusu var.
X bonus. X bonus varsa tabii ki.
İdarede.
Burada hızlı kasmamız lazım.
Zırh atmayak mı?
Gel bir de buna zırha atma gelmiyor.
Zırh.
Şuna dene. Bir tane at bırak.
Hangi element istiyoruz?
Bura gelmez zaten. Buna gelmez. Bir tane daha at.
25 olsun. Bir tane daha atayım. 1000 EP 10 şimşek. Kötü.
Kötü satılmaz.
Bir tane daha atıyorum.
Delici. Ne geldi? Hadi bir tane de ben atayım bırakıyorum oğlum.
Aa, çöp. Gelecek inanıyorum.
Hiç de bir şey gelmez. Korkma.
20.
Şeytan çöp geldi.
Kötü geldi.
Çöp geldi. Zırhımıza da taş ekledik. Cesaretim yok ama benim artı basmaya bunu. Dursun sonra artı deneyeceğiz. Bu idarelik edecek. Bizim şu anda ne eksiğimiz var? Sadece kostümlerimiz kaldı. Kostümlerimizi de hallettikten sonra direkt büyülü ormana gidiyoruz. Şöyle bileziklere deniyoruz. İnşallah 15 ateş geldi. Bunu satarız. 15 ateş, 1000 HP, 5. Bunu satalım. İnşallah ne geldi? Çöp geldi. Buna ne geldi?
Çöp. Arkadaşım buna da çöp geldi. İnşallah buna bir şey gelir. Ne geldi? Hadi ya. Rüzgar bekliyorum. 10 rüzgar, 10 delici. 10 rüzgar, 10 delici, 10 ateş. Bunu ben bir düşünmem lazım. HP yok ama. Ama rüzgar var mı? Oğlum delici zaten bize lazım olur.
Meleydi.
Yok. Kasılmada çok işimize yarar. Bu neydi?
Eksik rüzgar oluyor.
Bu ne? Burada ne gelmişti? Şimşek mi? Ha, şunu atacağız.
Takasla baba. Rüzgarlı sana.
Bu ne geldi? Buna da çöp mü geldi? Son bir kez daha deniyoruz. Bir de oğlumun bileziğini de alayım. CH de atayım. Nesneden 4 tane, 4-8 tane daha aldık EFSUN. İnşallah iyi bir şey gelecek, yakalayacağız. Ve gelirse de simyamızı da hallederiz. Nerede? Şunları halledelim. İlk baştan başlayalım, attık. İkinciyi attık. İnşallah yanlışlar atmamışımdır. Sondan bakalım. Ne geldi? 20 şeytan. Ya orada element gelse valla güzel para eder. Burada ne geldi? Hiç bakma, çöp. Burada ne geldi? Şimşek 10. Çöp. Burada ne geldi? 2 kat. 2 kat eşya düşürme. 1500 HP. Bu para eder. Çünkü bunu alıyorlar. Ayşe için genelde. Tekrardan birer tane daha atıyoruz. Olmazsa oğluma, en sonunda oğluma attıracağım. 10 şeytan 1500 HP geldi. Çöp. 5 delici çöp. 1000 HP. 10 rüzgar. 10 şeytan. Bu satılır. Şeytan için alanlar oluyor. İdare eder. Şuna bakayım hangisiydi? 1500 HP dursun. Şu gel oğlum, bunda bir tane kaldı. Son. Onu da sen at.
Bir efsun mu kaldı?
He. Başka da almayacağım çünkü. Ne geldi?
Direkt hızlıca çöp geldi. Yok. Çöp aynı.
Çöp. Tamam, bu da dursun bir kenardan. Elbet yine 10 levele hesaplar kasarız. Ondan deneriz. Az bir paramız kaldı. Ona da şimşek gelirse her zaman yakalıyorduk. At üzerinde iniyoruz. Ve atıyoruz inşallah 15 rüzgar gelirse gelir. Oo, saldırı değeri 15 HP gelse. 15 HP nereden? 15 rüzgar. Al be hadi. Hadi. Son parama kadar deneyeceğim. Valla son parama kadar deneyeceğim. Şans yok ya. Valla bazen <laughs> bonlar gidiyor diğer serverde. Ben burada fazla bir şey etmedim. İlklerde geldi. Fazla harcamamıştım. Ama bir sefer rüzgar büyü. Hadi.
Bu gidişle gelmeyecek. Son bir iki param kaldı. İki param demişim. İki efsun herhalde. 1, 2, 3 efsun. Deniyoruz. Gel oğlum sen dene ya. Gel.
Tam çatlaklık getireceğim. 15 büyü 15 hızlı.
Ha, çatlakmış. Ne geldi?
Yok çöp. Bunu yerini değiştir, bunu böyle yap, bunu da böyle yap. Çapraz. Tak. %15 şimşek.
Dur dur dur.
Büyü hızlı bir de.
Oğlum ben bunun en doğrusu bunu satak.
Satmak değil mi?
Satmak.
Ya da takaslamak.
Satmak. Rüzgarlısını almak. Aynı fiyatla pazara atak. Ne yapayım? Pazarımızı kuracağız ve şunları açıyoruz. Kaç günlük olacak toplamda. Ondan sonra pazarımızı kuralım. Ondan sonra rüzgarlı kostümümüzü alalım. Aynı eşdeğer satacağım çünkü. Rüzgarlıyla. Oo, tıklıyoruz tıklıyoruz gelmiyor. <laughs> Hadi kaç gün oldu? Bakalım başka bir yerde var mı? Yok. Kaç günlük? İyi. Yaklaşık 12,5 gün. 13 diyeceksin. Donmuştu. Oyunu kapattık. Yeniden açtık. Pazarımızı kurduk. Fiyatlarımızı yazdık. Bilmiyorum az mı fazla mı kurduk. Vallahi bilmiyoruz. Atalım pazarımıza. Zaten bu itemler benim işime yaramaz zaten. Hayırlı olsun diyelim alana, alanlara da. Şu da 30 ortalama 20 M'ye koyduk. Bir şeyler satılana kadar, kostümümüzü alana kadar, daha doğrusu bizim ufak tefek simyalarımız var. Onları halledelim. Daha doğrusu bir de okeylerimiz 95 okeyimiz olmuş. Bir de bir level hesaplarda okey kasılıyor şu anda. Gelmişken simyamızı simya deneyeceğiz. Vallahi yontulmuşa gelene kadar bayağı yaktı. Burada çok yakıyor. Bak hala da devam ediyor. Paramız yoktu, oğlumun hesabından aldık. Bir enderimiz çıktı. Bir enderimiz daha çıktı. Hadi. En azından bir efsanevi bile atamıyoruz ya. Yakıyor yakıyor. Çok aşırı derecede yakıyor ya. Ha. Hadi ya. Bak. Geç geç güzelim geç. Hadi hadi güzelim hadi. Geçmedi. Hadi bunlar geçsin. Oo. Uf. Harbiden ya. Şuna bak ya. <laughs> Handikada mı demin deneyemeyeceğiz ya. Geç. Vallahi geçmiyor ya. Hadi bir tane bunu denedik. Geçti. Geçmemiş. Hadi. İnşallah ikisi de geçer. Ya üst atardık ya. Geçti. Hadi geç. Geçmedi. Hadi geç. Geçti.
Antikalarımıza bakalım kaç tane var. Bu 2 tane var. Dursun. Dursun ya. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Belki diğer videoda her şey yoluna gitmiş ve kostümlerimiz halledip belki 100 level üstü olmuş olabiliriz. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.